Buranın keşfi de şöyle oluyor aslında. Zaten oradaki yerliler tarafından biliniyor. Sadece kamuoyuna duyurusu Servet Bey tarafından oluyor. Cemal Söylemezoğlu diye Salihler Köyü'ndeki bir sakin bu kaya resimlerinin fotoğrafını internetten paylaşıyor. Bu da Servet Somuncuoğlu'nun önüne düşüyor. Daha sonra Servet Bey durur mu? Tabii ki de durmaz. Hemen Ankara'ya gidiyor. Salihler Köyü'ne gidiyor ve orada çalışmalarına başlıyor. Bu alan neden önemli? Çünkü Anadolu'daki Türk izlerinin 1071 Malazgirt Zaferi'nden çok daha önce olduğunu ortaya koyuyor. Çünkü Kayı, Salur ve Avşar boylarına ait damgalar yine bu Ankara Güdül Salihler Köyü'nde mevcut ve 30 tane farklı yazıt bulunuyor burada. Tahmin edersiniz ki bu yazıtların dili de Türkçe. Daha sonra Zamana Karşı belgeseli. Bu belgesel de çok farklı ve bence çok güzel bir belgesel. Hepsi çok güzel. Ben çok seviyorum. Zamana Karşı Kaz Dağı Koşuburnu Türkmenleri isimli belgeseli. Bu belgeselde Anadolu'daki Türkmen kültürünün izlerini gün yüzüne çıkarması açısından çok önemli. Belgeselde her yıl düzenlenen 6-8 Mayıs tarihleri arasındaki Hıdırellez kutlamaları aslında merkezi oluşturuyor diyebiliriz. Köylüler toplanıyorlar, hepsi mezarlığa gidiyorlar. Bildiğiniz mezarlık ortasına yemekler yiyorlar, işte semahlar ediyorlar, kostümlerini giyiyorlar, ağıtlar yakılıyor saz eşliğinde vesaire. Ama bu bir eğlence değil tabii ki de. Sadece ata ruhlarına biz sizin neslinizi devam ettiriyoruz deme şekilleri o yörenin insanların.
Bu belgeseldeki önemli nokta da şu, gençlerin giydiği o geleneksel semah kıyafetlerinin birebir aynısını Servet Somuncuoğlu Altaylar'da da görüyor. Yani Altay nerede, Ege yöresi nerede? Gerçekten çok geniş bir coğrafyayı kapsıyor aslında. Ayrıca belgeselde de Düden Türkmen Mezarlığı'nda bulunan damgalı mezar taşlarına da yer verilmiş. Daha sonraki belgeselimiz Türkistan'da Bir Gün. Bu belgesel Hoca Ahmet Yesevi Türbesi'ni konu alıyor. Hoca Ahmet Yesevi Türk dünyası için çok önemli. Şöyle, belgeselde türbe İslamiyet öncesi ve İslamiyet etkisindeki damgaların birleştiği yer olarak anılıyor. Yani Türk İslam kültürünün harmanlandığı yer olarak biliniyor. Ve komünizm baskısı sürerken insanlar hac ibadetini, yani Müslümanlar hac ibadetini gerçekleştiremediği için Kabe yerine insanlar Hoca Ahmet Yesevi bunu bize gösteriyor aslında. Daha sonraki belgeselimiz Altın Elbiseli Adam. 1969 yılında Esik Gölü yakınlarında Yedisu bölgesinde bulunan Altın Elbiseli Adam belgeselinde Türk kültür tarihinin en önemli bulgusu olarak Altın Elbiseli Adam söyleniyor. Biliyorsunuz bir kurgandan çıkarılıyor. Çok büyük bir kurgan. O yüzden bu kurganın da büyüklüğü sebebiyle ve içinde bulunan eşyalar sebebiyle bir kana ait olduğu düşünülüyor. İçinden de çıkan aslında en önemli eser tamam Altın Elbiseli Adam ama bu belgeselde şey de değiniliyordu. Bir kepçe çıkarılıyor hocam, değil mi? Bir kepçe çıkarılıyor ve iki satırlık bir yazı var. Bu yazı da haliyle Türkçe ve bu yüzden de Türkçenin kullanımı aslında 1000 yıl daha tarihi olarak geriye gidiyor. Yani çok çok eskilere dayanıyor. Diğer belgeselimizde tamgalar da gizli. Karaman, Afyonkarahisar, Burdur, Muğla, Denizli'de yapılan araştırmalar sonucunda mezar taşları, kayalar, camiler, çeşitli el işlerinde bulunan damgalar ve yazıtlar gün yüzüne çıkarılmıştır diye not almışım. Şöyle, bu belgeselde de yine Türk izleri takip ediliyor ama bu sefer Anadolu'daki Türk izleri. Yani bizim gündelik hayatımıza ne kadar sirayet ettiğini görüyoruz. Halılarda, perdelerde, el işlerinde, insanların oyduğu tahtalarda bile Türk damgalarını aslında rastlıyoruz. Ben bu belgeseli izledikten sonra artık çevreme daha dikkatli bakmaya başladım. Özellikle halılara, böyle kültürel ögelerimize o damgalardan görür müyüm, görüyor muyum acaba diye. Yani bakmak değil aslında görmeye çalıştım diyelim. Bu belgesellerde böyleydi. Evet, burada Saymalıtaş bölgesinden çoğu görsel görüyorsunuz. İşte doğa insan ilişkisini anlatan bir resim. Bu işaret çok tanıdıktır eminim. Yani biz Nazilerden tanıyoruzdur. Yani çok görmüşüzdür. Aslında bu bir Oz tamgası. Türklere ait. Sürekliliği simgeliyor aslında. Okları takip ederseniz, yani ok diyeceğim. Bir döngüyü tasvir ediyor. Doğum, yaşam, ölüm gibi bir döngü. Az önce bahsettiğim Pazırık arabasının resmi birebir aynısı. İnsan topluluk resimleri, inanç resimleri görüyorsunuz. Ve Göktürk alfabesi kullanılarak taşlara yazılmış yazıtlar.
<clears throat> Evet, burada da 65 kaya resim alanı var. Tabii bu dünyada bulunan 65 kaya resim alanı değil. Servet Bey'in birebir gittiği, gördüğü 65 kaya resim alanı. Ben burada hepsini nokta nokta olarak belirttim ama bu noktalar çok büyük bir alanı kapsıyor yani. Gözümüze küçük gelmesin. Günlerini, hatta ömrünü vakfetmiş aslında buradaki çalışmalar için. Yani ben çok şaşırmıştım aslında böyle bir harita karşıma çıkınca. Ülkemizde de var. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Kars'ta, Erzurum'da, Erzincan'da, bize en yakın olarak şu an Ordu'da var. Ordu Mesudiye Esatlı Köyü'nde kaya resimleri alanları var. Ankara'da var. Çanakkale'de var. Bakü'de yine çok görüyoruz. Kazakistan, Kırgızistan'da çok var. Altaylar bölgesinde çok var. Moğolistan'da aynı şekilde, Rusya'da var. Böyle çok geniş bir coğrafya gerçekten. Belki bilinen ama gidemediği birçok yer daha vardır. İsimleri de bu şekilde. Fotoğrafını çekmek isteyen, merak edenler varsa. Kırmızıyla gösterdiğim yerler Türkiye'de bulunan, Anadolu'da bulunan kaya resim alanları. Çektim Alper. Çekiyor musun?
Şu anda bunların bazıları, özellikle benim bildiğim bazıları maalesef yok.
Evet hocam.
Özellikle kırdılar. Yani kaya resimleri mesela orada Cumni mağarası var ya, Karayazı.
Hı hı.
Orayı özellikle birileri Allah'tan kayda geçirdi. Yani bu anlamda da değerli. Somuncuoğlu'nun yapmış olduğu icraatta kayda geçirilmemiş olsa maalesef bunlar yok kabul ediliyor. Yani orada görmüş olduğunuz birçok yer birileri tarafından, özellikle hani Anadolu coğrafyasının
Evet hocam. Hı hı.
Türklüğünü sadece 1071'e bağlama derdinde olanların ya da işte ondan önce kimseler yoktu, başkaları vardı gibi tezler öne sürenlerin ortaya koymuş oldukları şeyler ama yani kırma olayı onlarda mevcut. Maalesef yok edildi. Yani şükür ki bunlar kayda alındı. Ya bahsetmiş olduğun zaten Saymalı Taş dediğin yer, az önce ifade ettiğin 3000 metrenin üzerinde sadece Haziran ayında çok rahat çıkılabiliyor.
Evet hocam. Hı hı. 3500 rakım hocam. Hı hı.
Yani onun dışındaki zamanlar artık dağcıların çıkabileceği.
Hocam Servet Bey kendisi söylüyor.
Kar var çünkü.
10 gün boyunca at üstünde seyahat etmiş oraya gidebilmek için yani.
Evet. Ve zaten belli bir bölümüne kadar aktarabiliyorlar.
Evet.
Sonrası
Evet.
Bazı konuştuk. Bazı insanlar ve
<laughs>
bir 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 yaşamına ve üçüncü dünya odaklanmış. Bu sonra sonra bölüm içinde 100 kilometre tedavi vermiş. Bir kültür.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.